Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. En zor günlerde dahi birbirinden ayrılmayan, kopmayan siz saygıdeğer partililerimi gönülden selamlıyorum. Bu sıcakta uzun uzun nutuklar atıp sizi yormak istemem. Ben sözü Sayın Milletvekilimiz Aşkın Bey'e veriyorum. Hepinize yeniden saygılar sunuyorum. Hoşçakalın.
Kıymetli il başkanım, kıymetli ilçe başkanlarım, gençlik kolu başkanlarım, kadın kolu başkanlarım, değerli beyefendiler, hanımefendiler, çok kıymetli partilerim, hepinize hoş geldiniz diyorum, saygıyla selamlıyorum. Böyle sıcak bir günde bir aradayız, bayramımızı kutluyoruz. Bayramlar dayanışmanın, kardeşliğin en üst düzeyde olduğu günler, küskünlüklerin bırakıldığı, barışın sağlandığı, büyüklerle küçüklerin bir arada olduğu, hasret giderildiği dönemler. Çok zor bir süreçten geçtik bayram öncesi. İki kere yapılan bir seçim, gergin ortamlar, gerginlikler. Bu bayram hiç olmazsa herkesin dinleneceği bir fırsat oldu. Bugün de hep birlikte Sayın İl Örgütümüzün düzenlediği bayramlaşmada bir aradayız. Ben huzurlarınıza ilk defa bir milletvekili olarak çıkıyorum. İlk defa bu bayramı bir milletvekili kardeşiniz olarak sizlerin arasındayım. Onun mutluluğunu ve gururunu da yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Orada, Ankara'da unutmayın ki bir kardeşiniz var. Kapısı hepinize açık, telefonu hepinize açık.